Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kayar. SCADA sistemlerine giriş dersimizin üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tag atamalarını yapacağız birlikte. Ee, tag atamalarını geçmeden önce önceki hafta neler yaptık ondan kısaca bir bahsedelim. Milk Kayıt adında bir program oluşturduk. İşte bu Milk Kayıt'ın altında işte device'larımızı oluşturduk. İşte pasterizasyon adlı cluster'larımızı oluşturduk. Alarm aa, input, işte buradan geldik communication kısmından cluster'larımızı oluşturduk. Alarm serverlarımızı, trend serverlarımızı, report serverlarımızı oluşturduk. İşte e, Express I O Device Setup'tan device'ımızı oluşturduk. Ve bunun sonucunda da tag sayfamızdan gelip bir tane test tag'i atayarak bir tane test sayfası oluşturduk Graphics kısmından. Hemen oraya da gelelim. Graphics Page kısmından bir test sayfası oluşturduk. Bu test sayfamızda da Start ve Stop tuşlarıyla bir motorun durumunu kontrol ettik. İşte Start'a basınca bir konumuna geçiyor, Stop'a basınca sıfır konumuna geçiyor. İsterseniz çalışıp çalışmadığına tekrardan bakalım. Hızlıca bir çalıştıralım. Tamam diyelim. Hemen sayfamız geldi. Şuradan test sayfamıza basıp Start'a bastığımızda bakın motorumuz çalışıyor. Stop'a bastığımızda motorumuz duruyor. Sıfır konumuna geliyor. İşte Start, Stop gördüğünüz gibi. Bu şekilde çalışıyor bu test sayfamız. İsterseniz bunu hemen alta alalım şöyle. Bugün ise farklı bir sayfa oluşturarak bir page yapacağız. İşte kendimize bir pasterizasyon sayfası yapacağız. Pasterizasyon tank koyacağız. İşte homojenize, homo, homojenize tank koyacağız. İşte boru, boru hatlarını çekeceğiz. Bunların durumunu kontrol edeceğiz. İşte boru hattı aktiftir, değildir gibisinden. Biz ilerleyen dersimizde bunu yapacağız. Ama bunun öncesinde bunların taglerini atamamız lazım. Her bir değişkenin tagini atamamız lazım. Şimdi hemen buradan gelelim tags kısmına. Tags kısmına geçmeden önce yapacağımız, işte yapmak istediğimiz programı göstereyim size. Hemen şuradan SCADA resim process, past process kısmımız. İşte bu past process kısmında işte gördüğünüz gibi burada bir silo tankımız olacak. İşte bir içinde bir agitatör olacak. Durmadan karıştırmasını falan sağlayacak. İşte bu boru hattıyla pasterizasyon tankına gidecek. İşte alfas karıştırıcısına gidecek. Bunları yapacağız biz sonuçta. İşte bunların hepsinin eklemesini yapacağız. İlerleyen derslerde bunları böyle adım adım götüreceğiz. Ama bunların öncesinde hepsinin bir tag'i var. Bu tagleri atamasını yapacağız şimdi. Variable tags kısmına geliyoruz. Hemen bunu bir aşağı alalım. Variable tags'e geldiğimizde önceki kullandığımız test tag'ini görebiliyoruz. İşte variable tag name test, işte cluster name past, I O device name milk dev diye. İşte dijital kısmında gördüğünüz gibi dijital type dijital kullandığımızda adresimiz yüzde M sıfır oluyor. Şimdi Ama analog bir değişken kullansaydık, yani burada integer, işte long integer, işte gördüğünüz gibi uint, ulong, bunları kullansaydık eğer burası yüzde omega yüzde m W büyük harfle W sıfır olacaktı. Bu şekilde kullansaydık eğer bu böyle yapacaktı, yani bir dijital yerine uint kullansaydık bu şekilde yapacaktık. Şimdi biz bunu ben size göstereyim. İlk tag name'imize başlayabiliriz. Yan taraftan da bakıyorum notlarımdan. Ee, lik hemen lik alt tire, yanlış yazdım yine. Lik alt tire silo silo alt tire burası aa, process value P V olarak atamasını yapıyoruz. Ne demek oluyor? Seviye kontrol işaretlisi. L I C yani Level Indicator Controller olarak geçiyor. P V'de Process Value, yani biz burada seviye kontrolünü yapıyoruz. Silonun seviye kontrolünü yapacağız. Ee, cluster name'imiz pass, milk, I O device'ımız milk dev. Bunlar zaten hiç değişmiyor. Ee, data tipimiz ise integer olacak. Analog olduğu, analog değişken olduğu için integer bir değişken seçiyoruz. Buraya da yüzde M W sıfır olarak yazıyoruz. Şimdi bizim silo tankımızın bir seviyesi olacak. Bir seviyesi olması lazım. Biz bu seviyeyi ölçeceğiz bu L I C silo P V değişkeniyle. Şimdi raw zero scale var. Raw zero scale ise P L C'den gelen min, minimum ve maksimum değer. Ee, raw zero scale bizim sıfırımız, A sıfır olacak. Minimum değerimiz sıfır olacak. Ee, raw full scale'imiz ise otuz iki bin yedi yüz altmış yedi olacak. Yani bizim P L C'mizden maksimum otuz iki bin yedi yüz altmış yedi tane şey geliyor, aralık oluyor. Yani sıfır ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi tane aralık var. Öyle düşünün. P L C'mizin böyle bize gönderebileceği scale aralığı. Ee, bizim e, Eng zero scale'imiz ise Eng zero scale ve Eng full scale'imiz ise bizim ölçüm yapacağımız aralık. İşte sıfır ile bin arası mesela bizim ölçüm yapacağımız. Yani bizim şu an notlarıma bakıyorum hemen. Tankımız bin litre olacakmış maksimum. Yani bizim zero scale'imiz sıfır. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Benim P L C'imden sıfır geldiğinde e, benim Eng zero scale'imde bana diyecek ki tamam, tankın içinde sıfır olacak. Yani sıfır sıfıra karşılık gelecek. otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ise bine karşılık gelecek. Bunu demeye çalışıyoruz. Eng unit ise litre olacak. Hemen buradan litreyi seçelim. Litre olacak. Formatımız ise dört tane, maksimum dört tane şeyimiz olduğu için dört dijitli olacak. Bu dört dijitin sonuna da yüzde E U yazıyoruz. Hani burada eng unit'imizi seçtik ya. İşte bin litre oldu. bin L T yazacak burada. İşte dokuz yüz doksan dokuz litre oldu. dokuz yüz doksan dokuz litre yazacak. O şekilde. Dead, dead bandımız ise bu ölçümlerde durmadan bir dead band aralığı oluyor. Durmadan bir dalgalanma oluyor. Bu dalgalanma Dalgalandırmaları azaltmak için bu dead band'ı kullanıyoruz ama biz burada kullanmayacağız. Hocamız ders boyu da kullanmadı. Belki ilerleyen zamanlarda kullanırız, bilmiyorum. Hemen buraya add kısmından bunu kaydediyorum. Bir hemen bakıyorum, tekrardan kontrol ediyorum. Paste işte milk dew yüzde m omega sıfır, hemen notlarımıza da bakalım. İşte integer sıfır bin sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi, aynen. Değer deadband'da buraya yazmışım. Buradan da okuyayım yeniden. Değerin durmadan salınmasını engellemek için gelen değerin belirli bir kısmını göz ardı edilecek kısmı yazıyormuşuz biz buraya. Göz ardı edilmesi gereken yüzdeliği yazıyormuşuz deadband kısmına. Bir yanlışlık yok. Add diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi record added dedi. Yeni şeyimizi, tagimizi tanımlamış olduk. Şimdi isterseniz ikinci tag'e geçelim. Bu kez balans tankımızın seviyesini ölçmek için bir şey yazmışız. Leak işte balance P V işte past yine milk dew, buraya yüzde M omega diyeceğim ben ya, W omega diye alışmışım. Yüzde M omega bir olarak yapıyoruz bu kez. Ee, yine integer sıfır ile bu kez bin arasında değil yüz arasında olacak. Bu tankımız daha düşük bir tank olduğundan, tank değil de balans tüpümüz var. Onun için sıfır ile yüz arasında olacak. İşte raw zero scale ile full scale arası sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi, bunlar aynı. Bu kez buradan gelip bir tane digit seç-, e, sileceğiz. Aynı şekilde bunu da hemen add deyip geçebiliriz. Gördüğünüz gibi record added dedi. Üçüncü record'umuzu aldık. Bu kez diğer tagimize geçelim. Şimdi burada üç tane tagin olmasının sebebi, bakın sırayla bakalım. Bakın test, leak silo ve cancel, bir dakika. Leak silo ve leak balance olmak üzere üç tane bizim tagimiz var. Şimdi biz dördüncü, ben üçüncüsünü dediğimde, üçüncüsünü atıyorum dediğimde ben kendi notlarıma göre üçüncüsünü, size göre dördüncüsünü atamış olacağım. Bunda bir yanlışlık yok. Aklınızda bulunsun izlerken. Üçüncü değişkenimiz ise S U C Cent P V, yani Centrifuge Indicator Controller. Ee, bu sentrifüj tankının seviyesini ölçecek, hızını ölçecek daha doğrusu. Hızın, yani o sentrifüj tankının içindeki hız dönme şeyini ölçeceği için buraya hemen Centrifuge Controller demişiz. Şuraya da sentrifüjün kısaltmasını cent yazmışız. Process volume. Yine past milk dew ama bu kez yüzde omega, M omega iki olacak. Yüzde M omega iki integer sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arası sıfır bin arası bizim R P M şeyimiz. Bu kez dönme olduğu için R P M yapacağız. Yani dönüş olduğu devir bölü dakika cinsinden olacak. Ama şuradan R P M'i seçtik. Yine buradan dört digit Artı yüzde E U olacak. Bunu da bu şekilde kaydediyoruz. Beşinci tagimize geçebiliriz. Ee, bu kezki tag name'imiz P I C, S I C'yi yaptık. İşte basınç kontrol işaretçisi bu kezki. Ee, tankımızın basıncını ölçeceğiz. P I C homojenize tankımızınmış. Homog yazacağız onun için. Process value yine cluster name'imizle device name'imiz aynı. Bu kez yüzde omega m omega üç, yüzde m omega üç. Integer tipimizde yine sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arası. Eng zero scale'imiz sıfır ile bin arasında değil. Bu kez basınç olduğu için sıfır ile yüz arasındaymış yine. Özür dilerim, kusura bakmayın. üç digit artı yüzde E U. Basınç olduğu için de kilo Pascal olacak bizim değerimiz. Burada da kilo Pascal yaptık. Buna da add dedik. beşinci kaydımızı da almış olduk. Dördüncü tagimize geçelim hemen. Dördüncü tagim, ay dördüncü kusura bakmayın. Altıncı tagimize geçelim. Altıncı tagimiz ise e, sıcaklık kontrol işaretçisi diyor. Hangi neyin sıcaklık kontrol işaretçisi? Soğutma tankının e, sıcaklık kontrol işaretçisi. Buraya hemen cool diyoruz. Soğutmanın soğutma olduğu için process value yine buralar aynı. Yüzde M omega dört olacak bu kez. Kusura bakmayın, yüzde M omega dört olacak bu kez. E, data tipimiz integer sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında yine. Bu kez ama bizim Eng zero scale'imiz eksi on olacak. Çünkü eksi ona kadar düşebiliyormuş. Artı yüz yirmiye kadar çıkabiliyormuş. Bu şekilde yapacağız. Yine üç digit olacak. Ama sıcaklık derecemiz santigrat derece olduğu için yani. Santigrat derece yok ama deg var direkt galiba. Hemen bir dakika. Ben göremiyorum galiba. Ha, yukarıda. Dereceyi seçtik. Bunu da kaydettik. yüzde M dört mü? Evet. Bunu da kaydettik. Diğerine de geçebiliriz. Bu kezki bizim borulama hattı sıcaklığını ölçecekmişiz. Gördüğünüz gibi altıncı kaydımızı da aldık. Aynen, altıncı kaydımızı da aldık. Dur biraz burada durayım. Burayı keseriz. <clears throat> Bu kezki tagimiz ise borulama hattı sıcaklığını ölçeceğimiz için yine T I C olacak. Yani işte sıcaklık kontrol işaretçisi Temperature Indicator Controller olacak. Ama bu kez boru olduğu için biz borularımıza P bir diyeceğiz. Şöyle hemen P bir P V olacak. İşte ilk borumuz için P bir P V, ikinci borumuz için P iki P V, üçüncü borumuz için P üç P V olacak. Şuradaki boruların borular için diyoruz işte. P bir, P iki, P üç, P dört olacak. Burada gelecekler işte buradaki sıcaklıkları ölçeceğiz. Gördüğünüz gibi üç, üç digit hepsi. Bunun için de sırasıyla atamalarını yapacağız. Ee, Temperature Indicator Controller P bir P V için e, buraya hemen M omega beş yazıyoruz. Integer sıfır, burada yine hiç değişmiyor. Eksi on ile yüz yirmi derece arası. Ee, derece aynen bu şekilde add diyebiliriz. Buraya hemen bunu bir replace edelim. Hemen bir replace edeyim bunu. Buraya gelip hemen P iki yazalım. P ikimiz için işte M omega altı diyoruz. Hemen buradan integer'ı seçtik. Yine aynı her şey. Geri kalan her şey sabit. Buraya gelip üç yazıyorum. Buraya gelip yedi yazıyorum. Geri kalan her şey yine sabit. dokuzuncu kaydımızda aldık. Son bu borulama hattı için son P dört yazıyorum buraya. Buraya da M sekiz yazıyorum. Ve borulama hattımla alakalı sıcaklık değişkenlerim bitti. on tane kaydımızı tamamlamış olduk testle birlikte gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir tagimiz yine sıcaklık kontrolcüsü olacak. Ama bu kez neyin? H V tankının, H W tankının, hemen şuraya H V'mizi yazalım. H W tankının process value olarak yazdık. Yüzde M omega dokuz. Ee, H V tankının sıcaklığını ölçecek. Integer eksi yüz yirmi, eksi sıfır, eksi ona, eksi sıfır diyorum, kusura bakmayın. Eksi ona yüz yirmi derece arasında unitimiz degree, ee, yine derece üç tane digitimiz var. Sonuna da E U'yu ekledik. Bunu da kaydediyoruz bu şekilde. Sonraki tagimize geçebilirim. Bu kez hold tüp, tutma tüpünün sıcaklığını ölçeceğiz. Buraya hemen hold yazalım. Tutma tüpünün. Yine burası on olacak. Yüzde M omega on olacak. Bu bizim analog diye değişkenlerimizin sonuncusu. Ondan sonra dijital değişkenlerimize geçeceğiz. Ee, şimdi burada ne demişiz? Yine eksi onu yüz yirmi, işte M omega on degree, tamamdır. Bu da aynı. Geri kalan her şey aynı. Buna fit min demişiz ama bunu niye böyle dedik? Degree yapacağız. Hemen add diyelim. on ikinci kaydımızda almış olduk. İşte temperature indicator controller hold process value. Hemen bir öncekine gelelim. Degree, bir yanlışlık yapma, yapıp yapmadığımı kontrol ediyorum hızlıca.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane analog değişkenimizi atamış olduk böylelikle. Şimdi sıradakileri de dijital olarak atayacağız. Dijital değişkenlerimize geçiyoruz. Hemen dijital değişkenlerimize geçelim. Şimdiki değişkenimiz ise e, Alfast tankının e, agitatörünün değişimini kontrol etmek için e, buraya hemen agitatör agitatör alt tire alfast, şuraya hemen alfast büyük yazalım. Alfast alt tire value olarak V'nin value'su. Ee, yine burası past, burası milk dev. Burası bu kez şu şekil olacak. Gördüğünüz gibi biz burada testi cancel yüzde M bir olarak, biz testi yüzde M sıfır olarak almıştık. Bu kezki atadığımız agitatörü yüzde M bir olarak alacağız ve dijital olarak seçeceğiz yine. E, raw cycle, bunlara gerek yok. Bunları yazmamıza gerek yok. Çünkü bir analog değişken olmadığı için bunları boş bırakacağız. Bunlar artık bizim kafamızı karıştıramaz. Buralar boş kalacak. Ee, bunu da kaydedebiliriz bu şekilde. Bu bizim hani aç kapı olayımız olacak. Hani bir konumunda mı sıfır konumunda mı bunu görmemizi sağlayacak. O yüzden agitatör var, bir tane dönen bir elemanımız var. Bu Alfast tankın içindeki agitatörün dönüp dönmediğini, işte çalışıp çalışmadığını kontrol edecek. Dijital bir kontrol olacak yani. Bunu da kaydedebiliriz böyle. on dördüncü kaydımızda yapmış olduk. Hmm, buraya fazladan kayıt almışız. Bunu hemen deletelim. on dört diye şey yaptı ama bu sıkıntı değil. Hemen sonrakine geçebiliriz. Cancel. Hemen sonrakine geçelim. Daha fazla şey yapmadan, bozmadan. İşte kendim aşağı doğru çekince buradaki şeyler falan da değişiyor. O yüzden hata alıyorum durmadan. Burada hata almamak için de on üçüncü değişkeni sildim. Fazladan değişken atamışız yanlışlıkla. Hemen buraya gelelim. Diğer bir tagimize geçelim. Diğer tagimiz agitatör silo ve bu kez silonun içindekini bu kez bize şey yapacak. Silo yazalım şöyle. Ee, yine her şey aynı. Bu kez bunu yüzde M iki yapıyoruz. Dijital past milk dev. Bunu da kaydediyoruz. Bir diğeri ise bu kez tamamıyla bunu siliyoruz. Ne demişiz? Santrifüj kazanını çalıştırmak için centrifuge clear clear demişiz aynen. Cent re cent centi ha centrifuge alt tire e, clear alt tire value, yani value'nun V'si, bunu koyduk. İşte yüzde M üç milk dev paste dijital, hemen bunu da kaydedelim. on altıncı kaydımızı almış olduk böylelikle. on beş burada, on dört burada, gördüğünüz gibi. on üçümüz yok. on üçü sildik çünkü az önce yanlışlık yaptığımız için. End of file diyor. Sonrakine geçebiliriz. Bu kezki tag name'imizin ismi pump feed C M D, besleme pompasını açıp kapatmak için bunu yazacağız. Ee, pump feed beslemekten geliyor. C M D. Yine paste milk dev dijital, bu kezki M yüzde M dört olacak. Bunu da kaydedip diğerine geçelim. Hemen şunu da silelim buradan. Pump C M D hemen şöyle silelim. Bir diğer tagimiz ise Valve Cool C M D, soğutucu vanayı açmak için bu. Valve alt tire cool alt tire C M D. Yine paste, yine dev, yine dijitalimiz olacak. Burada da yüzde M beş olacak. Soğutucu e, vanayı açma kapamayı da buradan şey yaptık. Kontrolünü buradan yaptık dijitalde. Buna da hemen add diyelim. on yedi, on sekizde. Aha, bir tanesi de fazla. on yedi tane değişkenimiz oldu. Şimdi e, tag name bu kezki valve H V C M D. H V tankının valve'unu açmak için bu keskini kullanacağız. Hemen şuraya kadar sileyim. H V alt tire C C M D yazalım. Paste milk dev dijital yüzde M altı dedik ve sıradakine geçebiliriz yine add deyip. Bu kezki neymiş? Valve flow C M D, akış valve'ini açmak için. Flow akıştan geliyor. Buraya flow yazalım. Hemen yüzde yedi diyelim. Dijital zaten. Add diyelim. Geçelim bir diğerine. Bu kadar galiba. Başka yok. yirmi eksi bir. Evet, on dokuz tane değişkenimiz olması gerekiyor. Evet, on dokuz tane değişkenin tamamını atadık. Bu değişkenleri atadığımıza göre şimdi sayfamızı açıp değişkenlerimizi, oradaki işte tanklarımızı, tüplerimizi koyabiliriz. Yani şu şekle azıcık da olsa şu tüplerimizin eklemelerini falan yapabiliriz. İlerleyen derslerde ise bu taglerimizin buralara atamalarını yapacağız. İşte çalıştırıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Birlikte bunları tasarlayacağız. Onun için öncesinde bir sayfa oluşturmamız gerekiyor. Page kısmından geliyoruz. Create ve New Page diyoruz. İşte burada normal tab style, bunu ilk dersimizde anlatmıştık nasıl olacağını. OK diyoruz. Bize böyle bir sayfa açılıyor. Normalde e, Grid'de bu buraların açılmaması lazım.
Böyle düz bir sayfası gelmesi lazım ama biz kolay borulama çekmek için, şey yapmak için burada View kısmından Grid Setup'a gelip bunları açıyoruz ve OK diyoruz. Buradan daha rahat bir şekilde seçmeli, seçme işlemlerini yapabiliyoruz. Şimdi ise buraya işte silo tankımızı, buradaki silo tankımızı, işte alfas tankımızı falan eklemesini yapabiliriz. Bu silo tankımızı eklemeyle başlayalım. Buraya geliyoruz. Burada bir bar çubuğumuz vardı. İlk derste bunu göstermiştik size. Bu bar çubuğumuzdan biz motor eklemiştik. İşte buradan butonları eklemiştik. Sembol set kısmından motorumuzu eklemiştik. Bu kez paste sembol kısmından gelip burada sembollerimizi ekleyeceğiz buraya. İşte normal silo tankımızı ekleyeceğiz. A, A, ekleyeceğiz. Alfas tankımızı ek, ekleyeceğiz. Buradan hemen şey kısmından geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Agitatörler var. İşte sentrifüjler var. Aşağı doğru indikçe işte light'lar var, ışıklar var. Gördüğünüz gibi mikserler falan var. Bizim burada Tank Cycle'a geleceğiz. Tank Cycle Combo'dan e, silo tankımızı seçeceğiz. Tank Cycle Combo otuzdan. Buradan gelip Tank Tall Large'u seçeceğiz. Evet, büyük olanı. Hemen buradan seçtik. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Burada boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. İşte şeklini ayarlayabiliyorsunuz. İnceltip uzatabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu şimdilik burada kalsın. Bunu koyacağız böyle buraya. Sonra bir tane de sentrifüj ekleyeceğiz buraya. Onu da sentrifüj kısmına gelip az önce geçmiştik sentrifüjü yukarıda. Sentrifüj kısmına gelip burada direkt bunu ekleyebiliriz. Bu sentrifüjü ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bunu da eklemesini yaptık buradan. Bir tane de alfas tank ekleyeceğiz. Tank Cylindrical'dan. Onu da aynı şekilde yine buradan geliyoruz. Tank kısmına gelelim. T'ye. Tank Cylindrical kısmından Tank, to, Tank Large'a geleceğiz. Aynen. Bunu seçeceğiz. Ve gördüğünüz gibi bir tane de alfas tankımızı oluşturduk. Şimdi biz buraya iki tane daha koymamız gereken şeyler var. Direkt fotoğrafımızdan göstereyim. Burada bir balansımız ile buradaki tankımızı koymamız lazım. Homojen, homojenizasyon tankımızı ve bu aletimizi koymamız lazım. Ama bunlar bu kısımda bulunmadığı için, yedi nokta iki versiyonunda burada bulunmadığı için bunların kütüphanesi, biz kendimiz buraya fotoğraf atacağız. Fotoğraf olarak yükleyeceğiz bunları. Onun için file kısmından gelip import kısmından direkt masa üstümüzdeki dosyayı seçeceğiz. Ama burada bin'den değil, hemen şuradan masa üstümüzü seçelim. Masaüstü SCADA resim. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz burada balansımız var, coil'imiz var, homogenizer'ımız var. İşte balans tankımızı buraya çekip koyabiliyoruz normalde ama <laughs> ben öyle yapmayayım. Direkt seçip gördüğünüz gibi balans tankımızı buraya koyduk. Bakın balans tankımız burada. Hemen şöyle küçültelim biraz daha. Bu balans tankımız bizim. Böyle yerleştirmesini yaptık. Aynı şekilde diğerlerini de ekleyelim hemen. Import. Gördüğünüz gibi coil'imizi ekledik.
Coil'imiz geldi. Bu şekilde coil'imizi ekledik. Bir diğeri olarak da bir daha hemen şuradan import diyelim. Homojenize, homojenizasyon aletimizi, homojenize tankımızı hemen buraya şey yapalım. Bunu da bu şekilde buraya eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi bunları ekledik. Şimdi biz bunları ekledik. İlerleyen derslerimizde ise bunların e, borulama hatlarını çekeceğiz. Bunlara atamalarını yapacağız. İşte bunların üstünde göstergeler olacak burada gördüğünüz gibi. Bu göstergelerin atamalarını yapacağız. Biz bu tuşlara bastıkça artacaklar, azalacaklar. İşte on off yaptıkça açılacaklar, kapalacaklar, karıştırıcıları. Bunların atamasını yapacağız. Bunların görselleştirmesini yapacağız İlerleyen derslerimizde ise. Şimdilik biz bu projemizi kaydedelim hemen. File, hemen save diyelim. Bu page'imize de past diyeceğiz. Pasterizasyon olduğu için past page'imizi diyeceğiz. Past kayıt diyeceğim ben hatta. Past kayıt diyeceğim. İlerleyen derslerde kullanılayım diye. Hemen OK diyelim. Gördüğünüz gibi projemizi kaydettik. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu derste ne yaptık? Tag atamalarımızı yaptık. Taglerimizi atadık. Analog ve işte dijital taglerimizi atadık. İlerleyen derslerde ise bu taglerimizi burada gösterdiğimiz tanklarda kullanacağız. İşte doluluk oranlarını göze, gözlemleyeceğiz. İşte çalışıp çalışmadıklarını gözlemleyeceğiz. Boru hattından akış olup olmadığını gözlemleyeceğiz. İlerleyen derslerde de bunu yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.